için diyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki espri şu. Kendi düşüncesinde olabilir, kendi partisi olabilir, kendi yakın olabilir ama hak var, haksızlık var. İlla biri karşıdaki haksızlık yaptınca haksızlık, kendi yapınca, yakını yapınca haklılık olmaz. Buradaki e, Mahsuni'nin söylediği danışman olmak, danışmanlık nerelere vardı, nerelerden geldi, kim kime danışıyor, e, onu bir bakın, edin, tutun. Ama şimdi bu kadar açık yüreklilikle kendi düşüncesindeki insana söylediği laflar bu. Ne yüzünü gördüm ne de tanıştım diyor. Ama bir başkası olsaydı aynı odada oturur, maaşını alır, keyfine bakardı. Ama o haysiyeti göstermek o kadar da her baba yiğidin kârı değil. Yine e, burada haksız kazanç sağlayanlara e, ne diyor? Dün mısır satıyordun diyor. Yani bugün ne oldu diyor. Haksız kazanca karşı çıkıyor. E, bunun yanında en e, meşhurlardan bir tanesi zevzek türküsü var. Zevzek. Şimdi toplumda zevzeğin anlamı e, işte olduğu gibi görünmeyen veyahut da kendini farklı gösteren yahut elinden bir şey gelmediği halde yapmış gibi gösteren, ne sayarsanız sayın, zevzek bir tip, bir tipleme yapıyor Mahsuni, zevzek tipi. Orada Mahsuni'nin zevzeği çok önemli. Yüzün bize benzer mi, gözün bize benzer mi diyor, zevzeğe kızıyor. Şimdi herkes bir yere çeker, zevzek şu mudur, bu mudur falan diye. Bir yere çekmeye gerek yok. Toplumda zevzek bir sürü var. Onları gördüğünüz zaman ha Mahsuni'nin söylediği zevzek bu dersiniz. Ben şiirleri tek tek okuyup zamanınızı almıyorum. Abdülhakim Hoca bizi sıkıyor demeyin. Sıkılıyor musunuz? E, o zaman sıkılmıyorsanız sorun yok. Şimdi burada Abdurrahim Karakoç'la da birlikteliği vardır. Onunla da televizyona çıkmıştır. Murat Çobanoğlu'yla da televizyona çıkmıştır. Bu onun barışçı olduğunu gösterir. Bu onun farklı şeyler söylese de Türkiye için söylediklerini gösterir. Ve Mahsuni'nin düşüncesi şu, ben anlamak derken buradan diyorum. Türkiye için güzel şeyler söyle, ne söylersen söyle ama sen Türkiye için söyle. Başka şey için söyleme diyor. Onun için Karayalçın'la, şey pardon, Karayalçın'a niye taktım ben ya? Ee, burada e, Çobanoğlu'yla e, Karakoç'la ilgili e, yine e, birlikteliği bu.
Karakoç'a diyor ki, büyük halk şairi Abdurrahim Karakoç'a, az değildir Karakoç'tan aldığım, boşa mıydı mahzunilik bulduğum, sen ben söylemezsen kurban olduğum, bizdeki ozanlık bozuk değil mi diyor. Karakoç öyle diyor. Sen ben söylemezsen kurban olduğum, bizdeki ozanlık bozuk değil mi diyor. Neyi söylüyor? Toplumun dertlerini söylüyor. Sıkıntılarını söylüyor. Şikayetlerini söylüyor. Şimdi e, Seferi, hadi bakalım, e, ben de insan oldum.